Velen terda diye başlayan ayet meşhur. Yahudiler ve Hristiyanlar asla siz Müslüman olduğunuz sürece size itibar etmezler. Sizi kale bile almazlar. Sizi adam yerine bile koymazlar. Ayetin manası bu. İşte görüyorsunuz yani haber bültenlerini dinliyorsanız haberleri, aynen bu ayetin tefsirini duyuyorsunuz. Ben tefsir etmiyorum, Hollanda tefsir ediyor. Hollanda akşam tefsir etti mi etmedi mi bu ayet-i kerimeyi? Koskoca 60 milyon Türkiye'ye itibar etmediler. İşte Ermenilerle karışık bir parlamento itibar ettiler. Yani 15 milyonluk nüfusu olan Hollanda 65 milyonluk Türkiye'ye itibar etmiyor. Bir avuç kefere itibar ediyor. Aynen Allah'ın dediği gibi. Aynen Allah'ın dediği çıkıyor mu çıkmıyor mu? İşte bütün mesele. وَلَنْ تَرْضَى. Size itibar etmezler. Sizi kale bile almazlar. Size insan nazarıyla bile bakmazlar. Ayet ne kadar canlı, ne kadar güzel, ne kadar manalı, ne kadar muhtevalı. Öyleyse bu Rabbimizin bu haberine, bu hükmüne, hikmetine binaen ya eyyühellezine amenu, şimdi bir emanet geliyor bize. Nerede bir ya eyyühellezine amenu hitabı ilahisi varsa bilelim ki arkasından Allah müminlere bir emanet veriyor. Böyle Kur'an-ı Kerim'de dolu bu ayetler. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyam. Ey müminler, size oruç emaneti veriyorum. Ey müminler, size zekat emaneti veriyorum. Namaz emaneti veriyorum. Şimdi burada aynı kalıpla başlamış. Ya eyyühellezine amenu, size şimdi bir emanet veriyorum ki bu emanetin makamı, makarrı, mekanı doğrudan doğruya kalbe taalluk ediyor. Yani sadece kalıbımızı değil, kalbimizi de Cenab-ı Hak tasarruf altına alıyor. Ben istediğimi severim, istediğimi sevmem sözü İslami bir söz değildir. Bir Müslüman Allah ve Resulünün sevdiğini sevecek, Allah ve Resulünün sevmediğini siz söyleyin. Bak demek ki kalbimize de Allah hükmediyor. Ya ben istediğimi severim. Olmaz. Gördünüz mü? Mümin olmanın sıfatları bilinmiyor. Mümin olmanın şartları bilinmiyor. Mümin olmanın ölçüleri bilinmiyor. Ben istediğim kadınla evlenirim, istediğim kadınla evlenmem. Evlenemezsin. Hurrimet aleyküm ümmehatukum ayetler var. Anneleriniz size haramdır, evlenemezsiniz. Bacılarınızla evlenemezsiniz, halalarla evlenemezsiniz. İki kız kardeşi bir anda nikahınızı alamazsınız. Bir sürü Rabbimizin hükümleri var. Ben dilediğimi yaparım, yapamazsın. Ha, mümin değilsen yapabilirsin. Müminsen, sıfatın mümin ve Müslümansa mesele biter. Kalbini de Allah'a tevcih edeceksin. Ey müminler <clears throat> buyurdu Rabbimiz. La tettehizül yahude ve nasara evliya. Evliya kelimesi, veli kelimesinin çoğulu, veli. Veli dost demek Arapça. Bir insanın dostu, velisi, evliyası, yardımcısı, dostu, destekçisi, kalbinde ona sevgi beslediği kişi, veli. Sakın ola ki, la bakınız, lam elif çok dehşetli bir harftir. Yani Kur'an'da en ehemmiyetli harflerden birisi bu lam eliftir. Lam elif iki harften meydana geliyor. Bak elif bir harftir, B bir harftir, T bir harftir, S bir harftir, Cim bir harftir. Ama lam elif siz söyleyin kaç harftir? İki harf. Çok dehşetli bir harftir bu yani.
Ve mutlaka bir hadiseyi, bir meseleyi, bir gayeyi, bir davayı, bir mevzuyu insanların etrafından, müminlerin kalbinden, çevresinden kaldırıp atmak için, reddetmek için, boykot etmek için, tard etmek için kullanılan bir kelime. La tettehizu! Sakın edinmeyin. Tutmayın, etmeyin, yapmayın. El Yahude Yahudi'yi ve Nasara Hristiyanları evliya, dost. Sakın ha sakın Yahudi olanları, Hristiyan olanları kendinize dost olarak, ahbap olarak kalbinizde onlara böyle bir meyil, böyle bir itimat, böyle bir sevgi beslemeyin. Yani kalbinizde bu şekilde bir muhabbet olur, sevgi olursa o kalbin içinden Allah'a olan iman çıkar. Yani çok ciddi bir noktadayız Müslümanlar. Kalbimize sahip miyiz? Efendim <clears throat> dilimize sahip olalım dediler. Aslında evvela kalbe sahip olmak lazım. İnsan mümin sıfatını Allah'ın lütfuyla, bereketiyle aldıktan sonra evvela kalbine bakacak. Kalbini muazzam sıkı tutacak. Kalbinde gayrimüslim, Yahudi, Hristiyan, müşrik, müflis, mülhit, yani bil umum Allah ve Resulü'nün tutmadığı, sevmediği, reddettiği, tard ettiği, kabul etmediği hususları, unsurları, esasları ne ölçüde kalbinizde boykot edebildiniz, ne ölçüde kalbinize hakim sahipsiniz? Bunun çok büyük kontrolü gerekiyor. Ey müminler, ya eyyühellezine amenu, la tettehizu, yapmayın, almayın, etmeyin el Yahude Yahudi'yi ve Nesara Hristiyanı evliya dost edinmeyin. Yahudi Yahudi olduğu sürece, Hristiyan da Hristiyan olduğu sürece sizin dostunuz, destekçiniz olmaz. Ya ne olur? Ba'duhum evliya ba'd. Onlar birbirlerinin dostlarıdır. Bakın ayet o kadar sarı ki onlar daima birbirinin tarafını tutarlar. Birbirlerini destekler. Şu dünyamızda şu anda haber merkezlerinde, okunan haber bültenlerinde bu ayetin açıklamasını resmen duyuyor ve dinliyor muyuz, dinlemiyor muyuz? Görüyorsunuz bütün dünya aynı. Kur'an 14 asır evvel bunu söylemiş. Aradan 1400 sene geçiyor, şu Kur'an'ın ayetinde santim bir eskime yoktur. Olaylar hiç değişmemiştir. Tavırlar değişmemiştir, tutumlar değişmemiştir. Hadise aynı seyirde takip ediyor, hiç değişen bir şey yok. Bakın şu Avrupa koskoca Bosna'yı resmen tutmuyor. Halbuki Bosna'dan evvel veya o günlerde, o zamanlarda Yugoslavya'dan ayrılmak isteyen ve bunun içinde bağımsızlığını ilan eden ama temelde Hristiyan olan bir bölge vardı. Hangisiydi? Hırvatistan. Evvela onlar ayrılmaya niyetlendiler. Yani Yugoslavya Federasyonu'ndan, bütünlüğünden biz ayrılacağız dediler. Kendi bölgemiz, beldemiz, ülkemiz var, bayrağımız olacak, hükümetimiz olacak. Ayrılmaya karar verdiler ve ayrıldılar. Ayrılır ayrılmaz Sırplar onlara da saldırdı mı, saldırmadı mı? Saldırır saldırmaz bütün Avrupa ayaklandı. Almanya Hırvatistan'a resmen sahip çıktı, silah verdi, savaşı durdurdu ve onları tanıdı. Niye? Almanya'da Hristiyan, Katolik, Hırvatistan'da Hristiyan, Katolik. Kurban olduğum Allah ne kadar ayeti kerime açık ifade ediyor. Bazıhum evliya, onlar birbirlerinin dostlarıdır. Sizin değil diyor.
Derhal Hırvatistan'ın işi bitti. Yerleşti. İşte tekrar şu anda orada devlet olarak devam ediyor. Ama 3,5 senedir Bosna kan ağlıyor. Sebep Müslüman. Allah'ın dediği aynen tezahür ediyor. Ba'duhum evliyâ ba'd. Onlar birbirlerinin. Birleşmiş Milletler'de de tavırları aynı. NATO'da da tavırları aynı. Bakın tam 21 senedir Kıbrıs hallolmadı. Kıbrıs'ı görüyor tam 74'ten sonra KKTC kuruldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetleri, KKTC. Ne oldu? 21 senedir Avrupa bu Kıbrıs Cumhuriyet Devleti'ne santim itibar etti mi, etmedi mi, tanıdı mı, tanımadı mı? Allah'ın dediği oluyor. Tanımıyor. وَلَنْ تَرْدَا, sizi tanımayacaklar. Sizi saymayacaklar, sevmeyecekler, seçmeyecekler. Cenab-ı Hakk'ın ayetleri bu kadar sarih iken, bu kadar açık iken, bu kadar kesin iken, bu kadar keskin iken alem-i İslam sürüm sürüm sürünüyor. Ayaklar altında kalıyor. Evet. Mevzumuzu işleyelim. Şimdi neden bu konuda Cenab-ı Hak kendi yarattığı halde, kendisi halk ettiği halde müminleri ve Müslümanları bu hususta niçin ikaz ediyor? Cenab-ı Hak bizim daima iyiliğimizi, hayrımızı ister. Allah müminlerin salahını ister, müminlerin felahını ister, müminlerin saadetini ister. Ha, bir kere Cenab-ı Hakk'ın bu emrinde, hükmünde bizim mutlaka lehimize bir tecelli var. Huzurumuzu istiyor Cenab-ı Hak. Saadetimizi istiyor Cenab-ı Hak. Cennete gitmemizi Rabbimiz istiyor. Temelde Rabbimizin maksadı, gayesi bu. Bunda hiç şüphe yok. Ama bunu temin için bizi bu hususta uyanık olmaya, uyanık bulunmaya davet ediyor. El-Yahud ve Nasara. Ne olmuş? Efendiler, <clears throat> Yahud dediğimiz, Yahudiler hepimizin bildiği gibi Allahu Teala'nın kitabında, bakın başka bir yerde söylemiyorum, Allah'ın kitabı ki kıyamete kadar değişmesi, değişime uğraması mümkün değil. Kimsenin bozmaya gücü yetmeyeceği açıkça ifade edilmiş. Yahudiler Allah'ın Kur'an'ında, kitabında yeryüzündeki insanların beşeriyet dediğimiz ırkı, rengi, soyu, sopu ne olursa olsun ayırmıyor. İnsanların içinde, beşeriyetin içinde, insaniyetin, insanlığın içinde ebediyen rahmetinden kovduğu, cennetinden kovduğu, lanet ettiği, lanet altına aldığı bir tek kavim, bir tek toplum var. Kimdir? Yahudilerdir. Ayetten sabit. Kur'an'da olmasa bir şey söylemeye hakkımız yok. Her zaman bunu söylüyoruz. Acaba merak ettiniz mi? Neden Cenab-ı Hak bunlara lanet etmiştir? Hiç kimseye lanet etmemiş de neden Yahudilere Rabbim lanet etmiştir? Düşünmeniz lazım. Zihninizi acaba bu konuda 5 dakika yordunuz mu? Neyse ben sizi yormayayım, hemen ifade edeyim.
Bunun bir tek sebebi var. Çok, çok, çok da ama en ciddi, en mühim sebebi şu. Allahu Teala yeryüzüne gönderdiği peygamberlerin hemen çoğunluğunu veya tamamını bunlara gönder, Yahudilere gönder. 100 tane peygamber göndermişse Cenab-ı Hak Yahudilere, İsrailoğullarına mutlaka 99'unu öldürmüşler. Peygamber öldürmek. Yeryüzünde Yahudilerden başka peygamber öldüren kimse yok. İşte lanetin de sebebi bu. Aklınıza kalsın. Allah'ın nebisini, Resulünü, peygamberini öldürmekten daha büyük cürüm düşünebilir misiniz? Mümkün değildir. Çünkü yeryüzünde insanların içinde ve üzerinde Allah'ın kendisine en büyük nimet verdiği insanlar kimlerdir? Peygamberlerdir. Hani peygamberden daha üstün mertebe biliyor musunuz? Yoktur. Yeryüzünde Allah'ın kendisine, bakın ayetlerini gönderdiği, emanetlerini ilkin kendisine verdiği, mahremine aldığı, peygamber yaptığı, seçtiği bir insan peygamber. Peygamberden daha üstün bir insan olamaz. Allah'tan sonra peygamber. Siz kalkar da böyle bir peygamberi öldürürseniz Allahu Teala lanet etmez de ne der yani? Bundan daha büyük cürüm yok ki. Allah'ın da lanetten daha büyük cezası yok. Lanet demek ebediyen cennete giremeyecek. Bakın hadise bu. İşte bu cürmü Allah'ın nebisini, Resulünü öldürebilecek bir cürüm işleyen bu kavim, kıyamete kadar Müslümanlara zararlı olabileceğinden dolayı Rabbim devamlı bu noktayı ikaz ediyor. Ne müthiş bir hadise. Devamlı olarak dedin hocam, nerede bu devamlılık diyeceksiniz. Hakikaten bu noktanın devamı kadar devam eden başka bir bahis yok. Müslümanlar için söylüyorum. Kur'an feryat ediyor. Ya eyyühellezine amenu, ey mümin olduğunu söyleyenler, ey mümin olmanın şerefine erişenler. La tettehizül yehude ve nesara evliya. Yahudileri ve Hristiyanları kendinize dost edinmeyin. Onlara özenmeyin, onlara benzemeyin, onların yollarında olmayın. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin diyorsunuz. Bütün bunlar bize hitap ediyor. Bütün bunlar Müslümanı etkiliyor, ilgilendiriyor. Bütün bunlar bizim vicdanımıza seslenen ilahi beyanlar, ilahi ayetler, ilahi alametlerdir. Şunu açık ve samimi söyleyeyim ki kardeşler, müminler, biraz da acı söyleyeyim. Yeminle ifade ediyorum ki dünya Müslümanları, buna Türkler de dahil, dünya Müslümanlarının Avrupa'nın ve Avrupalı'nın önünde, karşısında Avrupalı'nın beslediği köpek kadar haysiyetleri yoktur. Bunu açık söylüyorum. İtiraz edenle 8 saat konuşmaya hazırım. Elimde ve belgeler ve vesikalar var. Bakın Hollanda dedim size. Türkiye meydan okuyan Hollanda. Türkiye'ye santim itibar etmeyen Hollanda. 14,5 milyon kendi nüfusu var. 500 bin yabancı, işte 15 milyon diyorlar. Araştırdım, oradaki çalışan işçi ve öğretim gören arkadaşlardan, kardeşlerden bilgi topladım. Düşünün 15 milyonluk insan nüfusuna sahip olan ülkede 23 milyon köpek besleniyor. 23 milyon köpek var Hollanda'da. Köpekleşmiş bir millet.
Vallahi köpekle, köpekle sevişiyor, köpek köpekle yatıyor, köpekle kalkıyor, yatağında köpek, arabasında köpek, her tarafta köpek. Gidin görün Avrupa'yı. Böyle bir millet kalkmış bana meydan okuyor. Tarihin en aziz milletine meydan okuyor. Santim, benim 450 milletvekilimi ihtiva eden parlamentoya santim itibar etmiyor. Parlamentoda meydanda görüyorsunuz yani ne kadar muteber parlamentodur. Siz kendiniz kıyas edin. Bizim insanlarımız, bizim vekillerimiz güya, ben hayret ediyorum. Haşa! Hangi davanın, hangi milletin vekilleri, insanları bunlar? Milletvekilleri mi, menfaat vekilleri mi? Bakın 7 kere gitti geri döndü. Kıyak emeklilik diye bir şey var. 2 sene milletvekilliği yapan adam 70 milyon lira maaşla ölünceye kadar emekli olacak. 70 milyon emekli parası alacaklar. 2 sene milletvekilliği yapmış hasbelkader yani. Bu korkunç bir soygun yani. Milletin hazinesini böyle soymak kainatta görülmemiştir. Ama ne yapacaksınız? Kime konuşursun sen bunları? Kime anlatırsın? Millet uyuyor, horul horul uyuyor millet. Hiçbir şey farkında değil. Kardeşler, eğitim alemi İslam'ın, ezan okundu mu yoksa? Eğitim alemi İslam'ın bir numaralı sorunudur. Bir de var ki Allah etmesin, eğitimsizlik bir felaket ama bir de yanlış eğitilmek var. Şimdi soruyorum size, hiç eğitilmemek mi iyi, yanlış eğitilmek mi iyi? Yanlış eğitilmek daha tehlikelidir. Türkiye'nin bir de böyle bir problemi var. Türkiye'nin bir de böyle bir problemi. Yani ben İslam'ı bilmiyorum demiyor. Biliyorum diyor fakat tam tersini biliyor. Yanlış eğitilmiş. Yanlış öğretilmiş, yanlış okunmuş. Yanlış kendisine bilgi verilmiş. Ve ona itimat ediyor. Ve bu yüzden muazzam sıkıntılara, muazzam bunalımlara, muazzam tefrikalara düşmüşüz.